Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Sizlerle burada çok güzel örnekleri, kolay örnekleri birlikte yapıp çok güzel işler başarıyoruz ve ben de bundan çok büyük mutluluk duyuyorum. Instagram hesabımızda da on dokuz bin kişiyi aştık. Hepinize çok teşekkür ederim. Gerek YouTube'da, gerek Instagram'da, gerek TikTok'ta beni takip eden herkese çok teşekkür ederim. Hemen hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Yine beni Instagram ve TikTok'ta takip etmek isterseniz Örgü Star yazarak kanallarıma gelebilir ve beni ücretsiz takip edebilirsiniz. Teşekkürlerimi edip hatırlatmamı da yaptıktan sonra hemen modelimizin yapım aşamasına geçiyorum. İpim eski iplerimden Etrofil Baby Can. İlmeklerim on bir ve on birin katları artı altı ilmek. Şişlerim üç buçuk numara. Ve ben e, anlatıma bu ilk sırayı yapıyor gibi devam ederek göstereceğim. Yeniden bir örgü başlamayacağım. Şimdi burada ilk sırada ne yapıyorsam arkadaşlar onu hemen şimdi size buradan başlayarak gösteriyorum. Modelimin birinci sırası ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada ters olarak dört tane ilmek örüyorum. bir, iki, üç ve dört. Şimdi e, hemen önümde iki tane ilmeğim var. Onları düz öreceğim. Motifi kuruyorum. iki tane ilmeğimi düz ördüm. Bir tane ilmeğime hemen şişimi takıp bir ilmek çektim. Bir tane arttırıp aynı ilmekten bir ilmek daha çıkardım. Üçlü ilmek yaptım. Ortadaki ilmeği örmeden aldım. Tekrar önümdeki ilmeğe batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Bir arttırıyorum. Aynı ilmekten bir ilmek daha çıkarıp üç ilmek elde ediyorum. İki tane düz ilmek örüyorum. Tekrar dört tane ara ilmeğim var ters. Onları örüyorum. iki, üç ve dört. Yine önümde iki tane ilmek var. Onları düz örüyorum. Bir tane ilmeğe şişimi takıyorum. Bir ilmek çıkardım, bir arttırdım, bir ilmek daha aynı ilmekten çıkardım. Ortadaki ilmeği örmeden aldım. Tekrar bir ilmekten bir ilmek çıkardım, bir arttırdım, bir ilmek daha çıkardım. İki tane düz ilmeğimi örüyorum. Dört tane yine ters ara ilmeğim var. Dört tane ters ilmek örüyorum. Üç ve dört. Hemen önümde iki tane ilmeğim var. Onları da düz örüyorum.
Düz olan ilmeğime batıyorum. Bir düz ilmek çıkardım, bir artırdım. Aynı ilmekten bir düz ilmek daha çıkardım. Ortadaki ilmeği örmeden aldım. Hemen önümdeki ilmekten batıp bir ilmek, bir artırdım, bir ilmek daha. Tekrar iki tane düz örüyorum. Dört tane ara ilmeğimi örüyorum ters. Ve ilk sırada üç motifi modelimde kurmuş oluyorum. Kenar ilmeğimi de ters aldım. Modelimin ikinci sırası arka yüzdeyim. Hemen ilk ilmeğimi örmeden aldım. Burada ters olarak bir, iki, üç, dört, dört. İpim takıldı arkadaşlar, kusura bakmayın. beş ve altı tane ilmeğimi ters ördüm. Hemen önümde bu arttırdığımız üçlü ilmek var. İpim kendimden tarafa, onları örmeden hepsini bir sağ şişime geçirdim. Ortada bir ilmeğim vardı, onu bir tane ters örüyorum. Tekrar üçlü ilmeğim var. Onlara şişimi takıp örmeden sağ şişime geçiriyorum. İpim hep kendimden tarafta arkadaşlar. Aradaki bu ilmekleri hepsini ters örüyorum. Üçlü ilmeğe gelene kadar sekiz tane ters ilmek oluyor o arada. sekiz tane ters ilmek örüyorum. Tekrar önümde üçlü ilmek var. Onu örmeden sağ şişime geçiriyorum. Aradaki bir ilmeği ters ördüm ve tekrar üçlü ilmeği örmeden sağ şişime geçirdim. Yine aradaki sekiz tane ilmeği ters örüyorum. Üçlü ilmeklere geldim. İpim kendimden tarafa, üçünü bir alıp örmeden sağ şişime geçirdim. Ara ilmeğimi ters ördüm. Tekrar üçlü ilmeği batıp sağ şişime örmeden geçirdim. Ve geri kalan ilmeklerimin hepsini ters olarak örüyorum. Ve modelimin ikinci sırası arka yüzü bu şekilde bitiriyorum. Modelimin ikinci sırasını bitirdim. Şimdi modelimin üçüncü sırası ve ön yüzdeyim. Hemen bu e, gördüğümüz ilmekleri sağa sola doğru açacağız. İlk ilmeği örmeden aldım. Önümdeki dört tane ilmeği ters olarak örüyorum. Şimdi önümde bir tane üçlü ilmek ve iki tane düz var. Bunların yerlerini değiştireceğiz arkadaşlar. Üçlü ilmeği sağa doğru açacağız. O yüzden ben hepsini sağ şişime aldım. Sol şişimle arkadan iki ilmeği taktım ve önden hemen bu üçlü ilmeği aldım sağ şişimle ve sol şişimin ön tarafına getirdim. Hepsine birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkardım.
İki tane düz olanı da yine iki tane düz ördüm. Gördüğünüz gibi sağa doğru açtım motifi. Ortadaki ilmeğimi düz ördüm. Şimdi bunu da sola doğru açacağız arkadaşlar. Üçlü ilmeği. Üçlü ilmekle birlikte yanındaki iki tane düz ilmeğe hepsine birlikte battım. Yerlerini değiştireceğim. Biraz böyle bollaştırdım. Üçlü ilmeği sol şişimi taktım ve sağ şişimle arkadan ikili ilmeği alıp ortaya getirdim ön tarafa. Onları da taktım, ayrı ayrı düz ördüm. Ve üçlü ilmeğe birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkardım. Eski haline getirdim. Gördüğünüz gibi motifin dallarını sağa sola açmış oldum arkadaşlar. Tekrar ara ilmeğim var. dört tane, onları örüyorum. iki, üç ve dört. Yine bu dalları açacağız sağa sola arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki ilmek ve üçlü ilmeği birlikte batıyorum. Biraz genişlettim ilmeklerimi. Arkadan iki ilmeğe batıyorum ve önden üçlü ilmeği alıp sağa doğru getirip hemen şişime takıyorum. Şişimi çıkarmadan içinden bir tane düz ilmek çıkarıyorum. İki tane düz ilmeğimi yine düz olarak ayrı ayrı ördüm. Orta ilmeğimi bir tane düz ördüm. Tekrar bu üçlü ilmeği sola doğru açacağım. O yüzden iki tane ilmeğe ve üçlüye battım. Önden sol şişimde üçlüyü aldım ve sola doğru açtım. İki ilmeğimi sol şişime alarak ikisini ayrı ayrı düz ördüm ve üçlü ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım. Gördüğünüz gibi bunları da böyle sağa sola açıyoruz. Hemen ara ilmeğim var dört tane, onları ters olarak örüyorum. üç ve dört. Tekrar e, burada çiçeklerimizi sağa sola açacağız. iki ilmeğe ve üçlü ilmeğe birlikte battım. Sol şişimle iki tekli ilmeği arkadan batıp aldım ve sağ şişimle üçlü ilmeği önden alarak sağa doğru açtım. Ve onu sol şişime takıp içinden bir tane düz ilmeği çıkardım. İki tane ayrı ayrı düz ilmek örüyorum. Ortadaki ilmeğimi bir tane düz ördüm. Hemen bu motifimi de sola doğru açacağım. O yüzden üçlü ilmeğe ve yanındaki iki ilmeğe birlikte batıp biraz bollaştırdım. Sol şişimle üçlü ilmeğe önden battım ve sağ şişimi çıkarıp arkadan iki ilmeği alıp öne getirdim. Onları da ayrı ayrı düz ördüm ve üçlü ilmeğe bir kere de batıp bir düz ilmek çıkardım. Ve nihayet son dört tane ara ilmeğime geldim ters. Onları da örüyorum.
Ve dört. Kenar ilmeğimi de ters alıyorum. Ve gördüğünüz gibi modeli kurduk. Hepsini sağa sola doğru açtık. Modelin son sırası, dördüncü sırası ve arka yüzdeyim. Burada ilmeklerimin hepsini ters olarak örüyorum. Model dört sırada bir kendini tekrar ediyor. Bu arka sırayı bitirdikten sonra ilk sırada ne yaptıysak aynısını yaparak e, devam edeceğiz arkadaşlar. Model bu dört sıranın tekrarından oluşuyor. Anlamadığınız yerler olursa videoyu geriye alarak, dinleyerek ve izleyerek yapabilirsiniz. Şimdi ben hemen e, modelimi bitiriyorum. Bu sıraya geliyorum. Gördüğünüz gibi model çok kolay, hızlı ilerliyor. Çok da şık görünüyor. İstediğiniz her şeyi örebileceğiniz, her şeye uygun bir model. Benimle birlikte ördüyseniz eğer yorumlar kısmına mutlaka yazın. Ben onları okuyorum ve cevap veriyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz, abonelikleriniz benim için çok değerli. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil simgesini aktif hale getirirseniz bu tarz videolardan anında haberdar olursunuz. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ederim. Herkese kolay gelsin.